As Anaokulu yenilikçi ve çağdaş eğitim metoduyla anaokulu eğitiminde V I P hizmet sunmak için yedi yüz metrekare bahçesi ve modern binasında hizmete başlamıştır. Amacımız çocuklarınızı yaparak ve yaşayarak öğrenmeye önem veren, kendine güvenen, sorumluluk alabilen, mutlu, sağlıklı ve çevreye duyarlı bireyler yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Kayseri'de ilk defa uygulanan Finlandiya eğitim modelinin yanı sıra Montessori, Waldorf, Scamper ve Reggio Emilia eğitim yöntemlerini karma olarak uygulayan As Anaokulu'nda Orff ve yaratıcı drama, yabancı dil, modern dans, satranç, yüzme, jimnastik, akıl oyunları, kodlama ve etkinlik atölyeleri bulunmaktadır. As Anaokulu, çocuklarınız çocuklarımızdır.